Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bu arkadaşımız için Eyes çekeceğiz. İstedi diye düşünüyorum. O yüzden çekiyorum bu videoyu şu anda. İnşallah beğenirsiniz. Neyse, videomuza geçebiliriz. Aslında ben bu oyunda yeni bir harita almıştım. Uzun bir süredir oynuyordum. Ama sıkılıp sildim oyunu. Bu yüzden tekrardan yükleyince büyük ihtimalle harita gitmiştir. Kulaklıktan dolayı ne kadar ses geliyor bilmiyorum ama inşallah iyi ses geliyordur. Tanıtımı okuyayım. Görünüşe göre bu evin sahibi Bay Miles çok zengin bir adammış. Ve bu benim için iyi bir şey anlamına geliyor. Yapmam gereken tek şey çantaları toplamak. Adam bir süre önce ortadan kaybolmuş. Bu işten sonra hazır olacağım. Tanıtım altında kutucuğunu görüyorsunuz. Ben bunu yapmayacağım. Böyle diyeceğim. Canavarın konumunu görmek ve uzak durmak için göz simgelerini biriktir ve kullan. Bulunacak para çantaları 20. Devam et diyelim. EBA'yı ve Zoom'u sildim. Bunu yüklemek için değil aslında. Bunu silsem de yetiyordu. Ama ben EBA'yı da sildim çünkü sonuçta artık canlı dersler olmayacak. Ve başka da bunu silip, yani bu videoyu sildikten sonra büyük ihtimalle ben bunu sileceğim tekrardan. Ama Ice Cream mi? Neydi onun adı? Onu işte bilenleriniz varsa anlamıştır. Onu çekeceğim. 109 megabaytlıkmış. Anladım. Odalarda bizi yakalayamıyor. Şu anda evde misafir var aslında, çekmemem gerekiyor ama ben gene de çekiyorum. Neden? Çünkü neden olmasın. Günlükteki hikaye görüntülü. Tamam. Burası tamamen kapalı. Biraz takılıyor galiba. Bir numara. Evet, bir numara. Çok güzel. Yeni keşfetti arkadaşımız. Halloween Special almıştım. Mutlaşmışım bu oyunda iyice. Bir koli asla gönderilememiş.
Kaçmakta da noobum ya. <sighs> Gerildim. Nereye gitti? Gelmedin, söz vermiştin. Of, o da neydi, o ses neydi? Bir resim ve bir not. Artık bu senin yükün, zavallı ruh. Çikolata parçacıklı kurabiyeler. En azından onlardan geriye kalanlar. Neredesin? Yukarı, yukarıda, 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 yukarıda. Fırsatım varken aşağı inmeliydim de bu kasmasaydı. Ben para için böyle bir eve girer miydim? Tabii ki de girmezdim. Yani aptal olmayan insan bir şeyler kesinlikle yanlış. Aha burada. Şaşırdık mı? Bir yer var, girmem. Ağla. 2 saat buradan gitmeyecek şimdi. Gider misin?
Sadece vurmaya devam etti. Hayır, imkansız olmaması da enkazı gördüm. İmkansız diye bir şey yoktur benim güzel arkadaşım. Ya hayır, lanet olsun. Öleceğim. Öf, oyunun kasacağı zamanı ya. Değil mi? Bir tane daha altın parası vardı. Demedim mi gelecekti? Sana ihtiyacım vardı. Neden gelmedin? Yapamadım. Beni kilitledi, denedim.
Aha. Gördüğümü biliyordum. Nerede şimdi? Ah ne güzel. Kaçamıyorum. Lanet beni takip ediyor. Üf, lütfen üste çıkma artık. Ateş hala yanıyor. Hala acıtıyor. Hayır, lütfen beni serbest bırak. Özür dilerim. Nereye gitti? Üf, lanet olsun. Üste mi ya? Üste çıksam o 4 tane torbayı bulup kaçacağım ya. Ama fırsat vermiyor işte. Ağla. Abi çok komik ya. Tamam hadi git git, zorlamayacağım.
La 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 la. Kurtuluş yok. Bizim için sadece cehennem ateşi var. Ama ciddi misin? Biliyorum bunu hak ettim. Söz verdim ve tutamadım. <gasps> Abi çok güzel ya. Bir dakika, şuna tıklamam lazım. Kaç dakika oldu videomuz? 14 dakika. Nereye çıktın? Kaçıyorum zaten. Abi yeter.
Yeter artık, yeter, yeter. Seni sevmiştim, beni sen öldürdün. Ben de seni sevmiştim ve belki de yaptım. Üf abi. Git artık. Ya yeter abi artık. Yaptığım bir intihar bence. Oyunumuz bu kadardı. Kaçamayacakmışız. Şeyimiz de yokmuş. Reklam çıktı zaten. Görüşürüz arkadaşlar. İnşallah video hoşunuza gitmiştir. Ve bu videoyu outro olarak bir reklamla sonlandırıyoruz. Görüşürüz. <laughs>